İyi akşamlar efendim. Türkiye'nin interaktif haber tartışma programı Şimdi Söz Sizde'ye hoş geldiniz. Ben Hilmi Hacaloğlu. Bu akşam Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı bizlerle. Oğuz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaklaşık 370 günü var. 370 gün sonra Türkiye seçime gidecek ve aslında siz de bir ateşten gömlek giydiniz. Çünkü CHP'nin İstanbul'dan beklentisi çok büyük. 2009'da çıtayı yukarı koymuş. Şimdi daha yukarı çıkarmak istiyor. Bununla başlayacağız programa. Ama öncesinde şunu sorayım. Çözüm süreci, barış süreci, İmralı süreci vesaire birçok isimle tarifleniyor son dönemde yaşadığımız süreç. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü, İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partililer sürece nasıl bakıyorlar?
Genel merkezin baktığı gibi bakıyorlar. Burada bizim özel bir ayrı bir bakışımız yok. Biz siyasi gelenek olarak 1989 raporuyla, ondan sonra söyledikleriyle siyasi geleneğimizin sosyal demokratlar olarak biz hep terörün sona ermesinden yana olduk. İnsanların normal bir hayat yaşayabilmesinden, Türkiye'nin normalleşmesinden yana olduk. Sayın Genel Başkanımızın yapmış olduğu açıklamalar da hep bu yönde zaten. Yani %10 barajının kaldırılmasını biz savunuyoruz mesela. Ama AKP meclise getirmekten çekiniyor. Onun dışında yerel yönetimler şartı ile ilgili çekincelerin kaldırılması gerektiğini söyledi Sayın Genel Başkan. Bununla ilgili de herhangi bir şey yapılmadı, herhangi bir adım yapılmadı. AKP'nin bu konudaki politikaları çok ikircikli. Onun için biz Sayın Genel Başkan'ın ifade etmiş olduğu çizgiyi aynen benimseyen bir anlayışa sahibiz İstanbul İl Örgütü olarak.
Siz Oğuz Kaan Salıcı olarak peki bu sürecin sonunda Kürt sorununun çözümlenebileceğine dair bir inanç taşıyor musunuz?
Emin olun bununla ilgili herhangi bir şey söylemek için çok erken. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Ne görüşülüyor, ne yapılıyor, bu işin içinde bir başkanlık pazarlığı mı var? Bunlarla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece Cumhuriyet Halk Partiler bilmiyor değil. AKP milletvekilleri de bilmiyor, kamuoyu da bilmiyor. Dolayısıyla bilinmeyen, bize bilgi verilmekten de özel olarak kaçınılan bir şey yaşıyoruz, bir süreç yaşıyoruz. Sayın Genel Başkanımız bununla ilgili birkaç kez Başbakan'a çağrı yaptı. Bu konuyla ilgili açıklama yapın, bilgi verin, ne yapıyorsunuz, bu konuyu bir şeffaf bir halde konuşulsun diye, ama bununla ilgili hiçbir adım atılmış değil. Dolayısıyla içinde ne olduğunu bilmediğimiz bir süreçten geçiyoruz açıkçası. Onun için de umut var mı olalım, karamsar mı olalım? Bununla ilgili karışık duygular içinde birçok vatandaşımız.
Öcalan'ın mektubunda özellikle İslam bayrağı altında toplanmaktan bahsediyor. Yani bir eski Osmanlı'ya, Osmanlı dönemine yönelik bir göndermesi vardı. Ve de şöyle bir şey söylüyordu. Misak-ı Milli'yi temel alacak bir yeniden demokratik cumhuriyet. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence toplumun farklı kesimlerine çiçek sunmuş.
Yani herkesi kapsayacak bir şey.
Ben onu kapsam anlamında düşünmüyorum. Bir açıklama var ortada, bir mektup olduğu söyleniyor. Ama bu mektubun içinde geçen kavramların büyük bir kısmı birbiriyle çelişkili kavramlar. Onun için bu sürecin ucunun bir görülmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir bilgi verilmesi gerekiyor. Anlatılması gerekiyor ki gerçekten bu sözler niye sarf edildi? Bununla ilgili süreci anlayabilelim. Şimdi Başbakan biliyorsunuz bundan birkaç ay önce dokunulmazlıklarını kaldıralım bu milletvekillerinin diyordu. Ne oldu da Başbakan böyle bir noktaya geldi? Ondan bir süre önce de idam cezası geri gelmelidir diyordu Sayın Başbakan. Bu arada nelerin olduğunu Başbakanın kamuoyuna, en azından ana muhalefet partisine ya da parlamentodaki milletvekillerine bilgi veriyor olması lazım. Hadi ondan da geçtik, kendi milletvekillerine bilgi versin en azından.
CHP ama bu konuyu pek altını çizmedi. Yani hani işte daha önce idam meselesini gündeme getirdi Başbakan. Daha sonra milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldırmasını gündeme getirdi ama baktığımız zaman CHP parti sözcüleri bu süreci böyle biraz sessiz izliyorlar gibi geliyor bana.
Bu konuyla ilgili ben Genel Başkanımızın grupta yarın önemli bir açıklama yapacağını düşünüyorum. Çünkü şimdiye kadarki süreçlerde hep salı günkü grup konuşmasını işaret etti kendisi de. AKP'den ortaya çıkan taleplerini de sıraladı. Ama bunlarla ilgili henüz bir aşama alınmış değil. Dolayısıyla yarınki grupta muhtemelen bunlarla ilgili partinin tavrını çok net bir şekilde ifade edecek.
Peki Alevi meselesi, Hüseyin Aygün dile getirdi bunu. Yani herkes bahsediliyor. Farsiler, Türkmenler, Araplar, Kürtler vesaire birçok hatta Asuriler diye bir tabir kullanılıyor ama Alevilerin olmadığını görüyoruz. Sizce burada bilinçli bir tercih var? Çünkü hani bir taraftan da Orta Doğu dengelerinde bir tarafta Şiiler, öbür tarafta Sünni Hilal gibi böyle gelecek birkaç yıla matuf bir senaryodan bahsediliyor ve Türkiye'de Sünni diyelim hattının önemli parçası olarak değerlendiriliyor. Ve bu açıklamasında da bu çağrısında da Öcalan'ın Alevilerden bahsedilmiyor. Siz bunu nasıl izah ediyorsunuz?
Ben bütün toplum kesimlerinden bahsedilmesi, şimdi şöyle tabii, kendisi böyle bir mektup yazdığını söylüyor. Bu mektuba hangi çerçeveden bakmak lazım ve burada kim neden anılmadı ya da kim neden anıldı üzerinden giden bir analiz yapabilmek için bence biraz bilgi sahibi olmak lazım. Ortada 21 Mart günü açık okunan bir şey var, bir mektup var. Kimin yazdığı bile bence tartışmalı.
Öcalan yazmamış olabilir mi diyorsunuz?
Mümkün, mümkün. Yani bu sürecin nasıl yürüdüğüyle ilgili hiçbir bilgiye sahip değiliz ki. Dolayısıyla birçok şey, birçok şüphe var bence işin içinde. Ve bütün bu şüphelerin olduğu bir yerde neden o kesimden bahsetti de öbür kesimden bahsetmedi sorusu bence çok detay bir soru olarak kalıyor. Bu sürecin açık, net bir şekilde bilgilendirilmesi lazım. Yani toplumun bilgilendirilmesi lazım, ana muhalefet partisinin bilgilendirilmesi lazım, meclisin bilgilendirilmesi lazım. Nereye gittiğimiz, ne yaptığımızı bilmediğimiz bir süreci yaşıyoruz. Bu işin arkasında bir başkanlık pazarlığı mı var? Bir başkanlık pazarlığı olduğu için mi BDP bu sürece girdi ya da AKP bu süreci bu şekilde götürmeye çalışıyor? Bunlar da karanlıkta.
Ortada dolaşan bir sürü bilgi var ama bu bilgilerin hiçbirisi teyit edilmiyor. Dolayısıyla bu kadar çok bilginin olduğu bir yerde bence daha sakin düşünmek lazım ve onun üzerinden giden bir yaklaşım izlemek lazım.
Peki toplum sizce ikna olmuş durumda mı barışa?
Anketler çok ikna olmadığını gösteriyor.
Siz onlarla birebir temas ettiğiniz için, yani nabız tuttuğunuz için söylüyorum. Anketlerin dışında sizin gördüğünüz zaman, konuştuğunuz zaman.
Şöyle herkes, kimse terör istemiyor bu ülkede. Biz de istemiyoruz, başkaları da istemiyor. Çok küçük küçük bir kesim var bu şiddetin devam etmesi gerektiğini düşünen. Ama öyle bir kafa karışıklığı var ki o kafa karışıklığının içinde toplumun en azından yarısı ikna olmamış durumda. Bu kadar çok kafa karışıklığının olduğu bir yerde de ikna olması mümkün değil. Onun için bu sürecin açık ve net bir şekilde götürülüyor olması lazım ki toplumun ikna olmayan kesimleri ya ikna olsun ya da ikna olmayan kesimlerin haklılığı ortaya çıksın.
Peki CHP'nin kafası karışık mı?
Yok, ben karışık olduğu kanaatte değilim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda eskiden beri getirmiş olduğu Sayın Genel Başkan'ın sözleriyle, partinin yazılı metinleriyle ortaya konmuş bir çizgisi var. Bu çizgisini Cumhuriyet Halk Partisi aynen devam ettiriyor.
Peki MHP ile yakın durduğunuza ilişkin bir algı var. Ziya Arslan da şöyle bir soru sormuş. Sayın Salıcı, MHP'nin mitingdeki, Bursa mitingini kastediyor, çağrıları hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani orada vur de vuralım, öldü ölelim.
MHP başka bir siyasi parti. Yani şöyle bir algı yanlış. Cumhuriyet Halk Partisi ile MHP bazı noktalarda aynı şeyleri düşünüyorlar ya da bu konuda aynı şeyleri düşünüyor. Böyle bir şey yok. Eğer olsaydı Cumhuriyet Halk Partililerle MHP'ler ortak tavır alıyor olurdu. Ama Cumhuriyet Halk Partililerle MHP'lerin ortak tavır almadığını görüyoruz. Toplumsal taban itibariyle ortak tavır almadığını görüyoruz. Bazı konularda benzer noktalara temas ediyor olmak o partilerin yan yana olduğu anlamına gelmez. Ve Milliyetçi Hareket Partisi başka bir siyasi gelenek, biz başka bir siyasi geleneğiz. Bazı noktalarda Türkiye'nin genel çıkarı ile ilgili bazı noktalarda benzer şeyler söylenebilir ama bir sürü de farklı şey söylüyoruz biz Milliyetçi Hareket Partisi ile.
Yaşar Yıldız demiş ki 89 raporunun gerekli neden yerine getirmiyorlar? Halk onların iktidar olmalarını bekleyecek. Az önce siz de ona bir...
89 raporunun üzerinden bayağı bir zaman geçti. Dolayısıyla 89 raporu kendi yazılmış olduğu dönem için çok önemli bir rapordu. Ama Türkiye konjonktürü değişti, dünya değişti. En azından 1990 yılında Sovyetler Birliği yıkıldı. Şimdi bütün bu süreçleri analiz ettikten sonra ortaya yeni bir şey koymak gerekiyor. 89 raporundaki her şey bugün uygulanabilir durumda değil. Ama o döneme göre çok ileri sözler olan, çok ileri bir analiz yeteneği olan bir rapordu o.
Bu sürecin açılması, yani bu sorun aşılmasında Öcalan'ın perspektifinde ortak değer İslam deniyor. Buna nasıl bakıyorsunuz? Yani ortak değer İslam meselesi PKK hareketinde son döneme kadar çok rastlamadığımız durumlarda. Özellikle Hizbullah'la mücadelelerinde değişik bir, daha laik, daha katı bir çizgiye sahiptiler. Ama önce BDP heyetiyle yaptığı görüşmede onlara söylediği, ben gençken namaz kılardım vesaire mesajları, işte şu kadar 33 tane galiba sure biliyorum vesaire mesajı. Ondan sonra da ortak değer İslam mesajı. Bunu nasıl okuyorsunuz?
Bence bu ülkenin ortak değerlerinin ne olduğu belli. Bu ülkenin ortak değerleri cumhuriyet değerleri. Cumhuriyet değerleri üzerinden giden bir yaklaşımı esas almak lazım. Öcalan o konuyla ilgili az önce de onu söyledik. Yani başka konularla ilgili farklı şeyler söylüyor olabilir. Sayın Başbakan da birçok konuyla ilgili dönem dönem başka başka şeyler söylüyor. Birbiriyle 180 derece çelişen, zıt olan şeyler söylüyor. Şimdi bunların hangisinin doğru olduğunu analiz etmeye kalkarsak emin olun bunun altından kalkamayız.
Peki, biraz İstanbul konuşalım o zaman.
Evet.
İstanbul'da işler nasıl gidiyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumu ne? Şuradan sorayım. Geçtiğimiz hafta o koltukta aynı saatte Aziz Babuşçu oturuyordu.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul İl Başkanı ve yerel seçimlerde 2014'te 30 Mart'ta çıtayı %60'a koydu.
Evet. Evet.
Sizin çıtanız nerede?
<laughs> Sayın Babuşçu eğer 30 Mart'taki seçimlerden sonra %60 oy alırsa herhalde zaten Türkiye'de yapamayacakları hiçbir şey kalmamış demektir. Yani çok ciddi bir siyasi başarı kazanmış olurlar. Ama herhalde 1 Nisan günü bir şakayla karşılaşacak ya da o şaka olduğunu zannedecek ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kazandığını görecek. Dolayısıyla %60 gibi bir oranın olması değil, bırakın onu, bunun aklından geçiyor olması bile şey, imkansız. Şu anda ortada zaten görünen anketler var. İlçeler bazında yapılmış olan değerlendirmeler var. Bunlarla ilgili baktığınız zaman AKP'nin %60'lara falan, bırakın %60'lara, geçen seçimdeki oy oranını bile koruyup korumayacağı tartışılır. Bizim bu konudaki tavrımız belli. Yani biz burada %60, %50, %40 falan gibi bir rakam telaffuz ediyor olmak doğru değil. Biz hedefimizi şuraya koyduk. Seçimi kazanmak için ne gerekiyor? AKP'nin aldığı oydan bir oy fazla gerekiyor. Bizim hedefimiz bu. 45 artı 1 ise 45 artı 1. 50 artı 1 ise 50 artı 1. Dolayısıyla burada rakam oyunu yapmanın hiçbir anlamı yok. Sayın Aziz Babuşçu şunun farkında olması gerekir. Şu anda karşısında 200 bin kişilik örgütüyle beraber çalışma yapan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. İstanbul örgütü var. Seçimden 1,5 sene önce seçim irtibat bürosu açan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Açmaya devam eden bir Cumhuriyet Halk Partisi var ve toplumsal olarak vatandaşları birçok noktada mağdur eden bir AKP var.
Hangi alanlarda mağdur ediyor vatandaşları AKP?
Örneğin bugün 2B'lerle ilgili fiyat açıklandı. İstanbul'da açıklandı. Hatırlarsanız geçen 2 hafta önce Antalya'dan köylülerimiz, köylü kadınlar, erkekler meclise gittiler ve orada sıkıntılarını dile getirdiler. Bugün de İstanbul'da açıklandı. Örneğin Çekmeköy'de bugün bir sürü eve ateş düştü. Beykoz'da bir sürü eve ateş düştü.
Nedir ücretler, fiyatlar?
Sultanbeyli'de, Çatalca'da bir sürü eve ateş düştü. Fiyatlar şöyle. Örneğin Çekmeköy'den fiyat örnek vereyim. Çekmeköy'ün bir köyünde şu anda normal tapulu olarak alabileceğiniz fiyat 2B'li bir arazi içinde açıklanan fiyat. Hatta ondan biraz daha yukarısı açıklandı. Zaten vatandaş gelip tapulu olarak o araziyi alabiliyor. Dolayısıyla yıllardır bu arazide şey yapan, çalışan, bu araziyi kullanan bir vatandaşın o fiyattan buraya alması mümkün değil ki.
Bu sürgün etmek demek. Yani siz bu parayı veremiyorsunuz. Dolayısıyla bu parayı verene satacağız. Siz de hadi buradan kalkın gidin demek. Şimdi böyle bir anlayışı kabul etmek mümkün değil. Bir yandan böyle bir şeyi sürdürecekler. Bir yandan kentsel dönüşüm adı altında vatandaşın kendi konut hakkına tecavüz eden işler yapacaklar. Ondan sonra da %60 oy alacaklar. Böyle bir Türkiye yok. Böyle bir İstanbul'da yok.
Ama her seçimde üstüne koyarak yürüdü Adalet ve Kalkınma.
O geçmişteydi. Geçmişte en son seçim hatırlayın. 2009 seçimini hatırlayın. Öyle %50, %60 falan filan almadılar. %44 oy aldılar. Cumhuriyet Halk Partisi %37 küsur oy aldı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adaydı. Karşımızda da Sayın Kadir Topbaş vardı. Sayın Kadir Topbaş hala belediye başkanı ve bu aradaki makas çok daralmış durumda son seçime baktığınız zaman.
Ama ya 2010'daki referandumda %58 aldılar. 2011'deki genel seçimde %49.8 aldılar yanılmıyorsam.
Şöyle, referandumun başka bir gündemi vardı. Yani bir halk oylamasıydı o. Evet ya da hayır diyordunuz. Genel seçimlerin başka bir havası var ama yerel seçimlerin başka bir havası var. Bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bir metro açtılar Kadıköy ile Kartal arasında. Daha fazlası yapılması lazım. İstanbul'un daha fazla metroya ihtiyacı var. 22 kilometrelik bir metro açtılar. Türkiye'de şu ana kadar yapılmış olan en yüksek fiyata mal ettiler.
Ama vatandaş buna bakmıyor. Yani ben bunu kullanabiliyor mu, kullanamıyor mu ona bakıyor.
Doğru. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra bir de su bastı orayı.
Ne oldu?
Madem en pahalıya mal ettiniz, hiç olmazsa doğru düzgün bir şey yapın. Hem de belediyenin kasasından bir kuruş para çıkmadı. Devlet yaptı bunu. Bakanlık harcadı. Sonra da su bastı. Şimdi vatandaş bunu kullanabiliyor mu? Kullanabiliyor. Kilometresi 140 milyon liraya mal olmuş metronun neden su bastığını vatandaşımız bir sorsun.
Ama vatandaş bence şeye bakıyor, yani kendisi için kullanılabilir bir şey mi değil mi? Eğer orada kolaylık sağlıyorsa kendisi de, mesela metrobüs için de aynı şey geçerli. Ben hatırlıyorum yıllar önce, bir 5-6 yıl önce bir belediye meclis toplantısında Kadir Topbaş Sözen döneminde yapılan tramvayları eleştirdi. Artık bunlar kaldı mı diye. Hani hiç kalmamış olan, Avrupa'da modası geçmiş olan başka bir şey getirdi ve insanlar bunu kullanıyorlar ve bundan hani mutluluk duyuyorlar. Çünkü köprüyü aşmak çok daha kısaldı. Yani
Tabii şöyle, uygun bir metrobüs bulursanız, eğer sıkış tepiş yolculuk etmeyi göze alırsanız, çünkü normalde hesaplanmış olan kapasitesinin çok üzerinde bir yolcu taşıyor metrobüs.
bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Evet.
Bol bol yolda kalıyor. Hatırlayın, metrobüslerle ilgili yolda kaldığında gazetelerde ve televizyonlarda sık sık haber oluyor. Şimdi bizim insanımız daha iyisine layık. Biz bu çok kötüdür demiyoruz. Biz daha iyisini yapalım. Daha iyisini yapmak mümkün.
Şimdi Onur Torlak demiş ki Oğuz Bey bu hayallerle gece çok rahat uyuyordur diye bir de gülücük yapmış. <laughs> Yani evet, bunun hayal olmadığını, gerçek olduğunu insanlara nasıl anlatacaksınız, nasıl ikna edeceksiniz?
Bunun hayal olmadığını derken seçimi kazanacağımızın hayal olmadığını.
Evet, evet. Bir fazla oy almak.
Şunu yapacağız. Tabii şunu yapacağız. Yapıyoruz zaten şu anda. Mesela biz Beylikdüzü'nde, Başakşehir'de, Eyüp'te, onun dışında birçok ilçelerimizde şu anda Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız vatandaşla gidip birebir temas ediyorlar. Kapısını çalıyorlar. Bir sıkıntınız var mı? Nasıl yardımcı olabiliriz? Belediyenin bizim olduğu yerlerde de yapılıyor, belediyenin bizde olmadığı yerlerde de yapılıyor. Eğer belediye bizdeyse zaten sokağında, mahallesinde bir sıkıntısı varsa o da oradan belediyeye aktarılıyor. Belediyenin bizde olmadığı yerlerde sıkıntının ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi bir yandan bunları yaparken bir yandan da Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclisinde, onun dışındaki yerlerde muhalefetini ortaya koymaya çalışıyor. Şimdi Esenyurt'taki vatandaşlara sorsunlar bakalım. AKP %60 oy alır mı Esenyurt'ta? Vatandaşa satmışsınız 35. kattan daire, bina 15 katlı. Bir yandan kira ödüyor, ondan sonra gidiyor bir de banka kredisi ödüyor.
Geçen hafta Babuşçu Aziz Bey burada şey dedi. Bunu büyük ölçüde çözeceğiz dedi.
Buyursun çözsünler. 11 Şubat'ta meclise geliyordu. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne geliyordu.
O da onu gelmedi.
Gelmedi. 11 Mart'ta geliyordu. O da gelmedi. Sonra Erdoğan Bayraktar çıktı, bu işi TOKİ olarak biz <clears throat> el atacağız dedi. Orada da bir şey yok. Ne zaman gelecek? Esenyurt'takiler borçlarını ödemeye devam ediyorlar. Firmalar battı. Yani evi yapan müteahhit battı. Nasıl alacak vatandaş hakkını?
Ben de buradan şunu soracağım.
Gitsinler onlar anlatsınlar dertlerini.
Şimdi yoksullar, emekçiler, işçiler, bunların oturduğu yerler işte Küçükçekmece, Bahçeli Evler, Esenyurt, Esenler vesaire bu ilçeler.
Esenler. Evet.
Buralarda CHP ile büyük ölçüde AK Parti arasında, AKP arasında ciddi bir fark var. Yani normalde Sosyal Demokrat Parti'nin dayanması gereken tabanda burada bir türlü başarılı olmuyor. Yani işte hep klasik eleştiri Kadıköy'de, Beşiktaş'ta, Şişli'de var ama yoksul muhitlerde yok. Bu döngüyü nasıl değiştireceksiniz? Nasıl kıracaksınız bu zincirleri?
Az önce söylemiş olduğum yöntem bu döngünün kırılmaya başlandığını gösteriyor. Şimdi böyle bir döngü vardı, doğru. Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha fazla çok yüksek oy aldığı kesimler vardı. Az önce saymış olduğunuz ilçelerin bir kısmı, onun dışında başka ilçelere sayabiliriz. Orada da AKP ile aramızda bir fark vardı. Şimdi şunu yapıyoruz. Vatandaşın günlük sorunlarıyla ilgilenen bir siyaset izliyoruz. Yerel seçimler hizmetin ön plana çıktığı seçimler. Dolayısıyla hizmeti ön plana çıkaran bir söylemle vatandaşla temas ediyoruz. Vatandaşı evine gidiyoruz. Vatandaş iş yerindeyse iş yerine gidiyoruz. Vatandaş sokaktaysa sokağa gidiyoruz. Yani vatandaşın olduğu yere gidiyoruz. Vatandaşa dertleşiyoruz, anlatıyoruz. Onun sıkıntısını dinliyoruz. Bakın size bir örnek vereyim. En zayıf olduğumuz ilçelerden bir tanesi Bağcılar. Bir tane sokağa girdik. Bir çalışma yapılıyor orada. Sokakta kanalizasyon yok, kaldırım bozuk, her türlü sıkıntı var. Bir şey olarak ne diye nasıl bakarsınız siyasetçi ya da belediyeci olarak dersiniz ki burada altyapıyı yapmamız lazım, kaldırımları düzeltmemiz lazım. Sokağa girildi, kapı çalındı, vatandaşla konuşuldu. Vatandaşın sıkıntısı şu. Ya bunları boş verin diyor. Bunlar sorun da bunları boş verin. Sokağın başında bir tane market var. O marketin önünde bir tane tek tek sigara satan birisi var çocuklara. Gördünüz mü onu? Gördük. Onu kaldırtın lütfen diyor. Siz başa geldiğinizde onu oradan engelleyin diyor. Önce çocuğum diyor. Dışarıdan baktığınız zaman başka bir sorun var ama vatandaşa sorduğunuz zaman başka bir sorun var.
Başka bir sorun var.
Şimdi bunu gidip tespit edip ondan sonra evet biz bunu tespit ettik, sen söyledin, biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak belediyede iktidar olduğumuz zaman bu sorunları çözeceğiz diye aslında vatandaşın kendi kampanyasını kendisini yapmasını sağlıyoruz.
Şimdi Abdülaziz Zengin demiş ki muhalefet CHP ise AK Parti maçı 3-0 önde başlar. CHP kaça kaç yenilir bilemem demiş. Ahmet Tavansa CHP yerel seçimlerde kaç belediye alabilecek bunları söyleyin diyor.
Söyleyeyim. Şu anda 12 tane belediyemiz var. Son seçimlerde 2009 seçimlerinde bizim 5000'den daha az oy farkıyla kaybettiğimiz 8 tane belediye var. 20 belediye yapıyor.
Beyoğlu bir tanesi, Başakşehir, Beylikdüzü.
Eyüp, Başakşehir, Beylikdüzü, Çekmeköy. 8 tane belediye var böyle. Tuzla. Şimdi bu belediyelerde ayrı bir, bu ilçelerde ayrı bir çalışma yapılıyor. Bizim şu anda iktidarda olduğumuz belediye başkanının Cumhuriyet Halk Partili olduğu belediyelerde böyle bir sorunumuz yok. Çoğunlukla böyle bir sorunumuz yok. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler oylarını arttırıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin o ilçelerdeki oyu artıyor. Şimdi dolayısıyla baktığınız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizim hedefimiz 20'nin üzerinde 25'e yakın belediye kazanmak. 25'e yakın belediye kazandığınız zaman zaten büyükşehir doğal olarak kazanmış oluyorsunuz. Burada iki önemli şey var. Bir, adaylarınızın partinin oyundan daha fazla oy alıyor olması. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir oyu var. Ben o oyu temsil ediyorum il başkanı olarak. Ama benim o ilçede göstereceğim adayın benim partimin almış olduğu oydan birkaç puan daha fazla oy alıyor olması lazım. Yerel seçimlerde aday faktörü önemlidir çünkü. Genel seçimler gibi değildir. Onun için az önce genel seçimde alınan oylarla yerel seçimlerde tabii adaylar derken hani bir bütün olarak söylüyorum.
Sırf aday değil, belediye meclis üyeleri falan da önemli. Sırf başkan.
Benzer bir şey büyük şehirde göstereceğiniz aday için de geçerli. 2009 seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin %37 oy alacağını kim bekliyordu? Kimse beklemiyordu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla beraber bir yukarı doğru ivmelenme oldu. Belki seçimden daha erken aday gösterilmiş olsaydı Sayın Kılıçdaroğlu belki biz İstanbul'u kazanmıştık.
Peki bugün kim aynı ivmeyi ya da daha güçlü bir ivmeyi yakalayabilir?
Bununla ilgili partimizin çok objektif bir görüşü var. O görüş şu: seçimi masa başında anketlerle ya da örgütün vermiş olduğu sinyallerle, eğilim yoklamasıyla kazanabileceğini düşündüğümüz kişi kimse o aday gösterilecek. Şu kişi olsun, bu kişi olsun tartışmasına bugünden girmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü bir sene var seçime ve bir adayı bizim 6 ay önce ortaya koymamız lazım. Büyükşehir adayını 6 ay önce ortaya koymamız lazım. Bugünden bakıp bir kişiyi adaylaştırmak için çalışmanın çok da bir anlamı yok.
Yani Eylül'de belli olur diyorsunuz.
Eylül, Ekim gibi belli olur. Yani yazdan sonraki dönemde belli olur. O zamanki Türkiye'nin genel durumu ve hangi adayın önde göründüğüne göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin pozisyon alması gerekiyor. Biz bunu yapacağız. Kazanma ihtimali olan bizi başa güreştirecek ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyundan daha yüksek oy alacağını bildiğimiz adayın arkasında duracağız.
Herkesin aklına tek bir isim var aslında, Mustafa Sarıgül. Fakat parti içinde bir takım itirazlar olduğu söyleniyor. Siz Mustafa Sarıgül'e nasıl bakıyorsunuz? Hakikaten seçim alabilecek nitelikte bir aday mı sizce?
Şu söylemiş olduğum kriterlere uyuyorsa benim Mustafa Sarıgül'le ilgili hiçbir önyargım yok.
Şu söylemiş olduğum kriterlere uyuyorsa, partinin oyunu daha yukarıya çekecekse. Şu anda bizim partimizin üyesi değil biliyorsunuz.
Değil.
Dolayısıyla partimizin üyesi olmayan birisi için hani sanki partimizin üyesi olan adaylarla aynı seviyede konuşmak doğru değil doğal olarak. Ama partinin üyesi olursa ve bu koşulları sağlarsa olur, niye olmasın? Aynı şey diğer adaylar için de geçerli.
Şimdi şöyle bir şey, aslında İstanbul'da bir numaralı patron, bu partinin patronu sizsiniz.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı olarak. Dolayısıyla Mustafa Sarıgül'le birileri görüşecekse bunlardan biri de muhtemelen siz olmalısınız. Yani en azından görüşüyor musunuz Sarıgül'le?
Ben il başkanı olarak herkesle görüşürüm. Bundan daha doğal bir şey yok. Sarıgül'le de, başkasıyla da, Cumhuriyet Halk Partili olmayanlarla, olanlarla zaten görüşüyorum, olmayanlarla da görüşürüm. Çünkü İstanbul'daki genel havayı görüyor olmanız lazım. Farklı kesimlerin ne düşündüğünü biliyor olmanız lazım. Onları bildikten sonra ortaya bir analiz koyuyor olmanız lazım. Yani bilgiye dayalı bir iş yapıyor olmanız lazım. Bunu yapmanız için de o insanlarla görüşmeniz lazım.
Akşam gazetesinden Ercan Öztürk bir haber yaptı. Biliyor musunuz o haberi? Şöyle hatırlatayım mı haberi?
Evet.
2014 Mart ayında yapılacak yerel seçimler için CHP Fransızlardan taktik alıyor deniyor haberde. Ve bunun dışında Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'daki ilçe başkanlarıyla da görüşüyor. İlçe başkanları, belediye başkanları ve il başkanı yöneticilerin büyük bölümü Mustafa Sarıgül'de birleşti diyor. Yani bu Mustafa Sarıgül merkezli bir haber midir? Yoksa hakikaten böyle bir şey oldu mu?
Şöyle biraz Sarıgül merkezli bir haber olmuş. Orada bizim yapmış olduğumuz konuşmada gazeteci arkadaşımızla şöyle bir durum söz konusu. Fransa'da bir kampanya yürütüldü ve Fransız solunun tarihi boyunca aldığı en yüksek oylardan birisi alınarak François Hollande başkan seçildi. Bununla ilgili o kampanyayı yürüten firmayla biz görüştük. Fransa'nın Türkiye'deki gönüllüleriyle, Fransız Sosyalist Partisi'nin Türkiye'deki gönüllüleriyle görüştük. Birkaç kez görüştük. Onlar ne yaptı kampanyalarında? Bunu öğrendik. Ama orası Fransa, burası Türkiye. Dolayısıyla farklı koşullar, farklı kültürler ve farklı siyasi eğilimler var. Dolayısıyla bizim onlardan öğrenebileceğimiz şeyler var, onların bizden öğrenebileceği şeyler var. Dolayısıyla bunda bir zarar yok. Bunu adına ister taktik deyin, ister başka bir şey deyin. Benzer şekilde Obama'nın seçim kampanyasını yürüten insanlarla da görüşürüz biz. Başkalarıyla da görüşürüz. Biz sosyal demokratız. Dünyada bizim görüşümüze yakın, bizim yaptığımız işleri yapabilecek ya da bizim onlardan öğrenebileceğimiz bir durum varsa bununla ilgili her türlü görüşme yaparız. Ama Sayın Genel Başkan'ın bütün ilçe başkanlarıyla görüştüğü, belediye başkanlarıyla görüştüğü bilgisi bence biraz abartı olmuş.
Abartılı. Peki CHP içinde İstanbul İl Örgütü'nde, tırnak içinde söylüyorum, Mustafa Sarıgül'le kanlı bıçaklı olan veya olanlar var mı?
Olabilir.
Bu aşılabilir bir sorun mudur? Bu partide bir çatlak yaratır mı?
Şöyle söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde İstanbul'da diyelim ki 4-5 tane isim geçiyor. Şu anda kamuoyuna geçen birkaç isim var. Onun dışında kamuoyunda ismi geçmeyen ama adaylığı düşen arkadaşlarımız da var.
Kim olursa olsun. Bakın bu konuda bütün arkadaşlarımız gayet açık ve net olarak şunu ifade ediyorlar. Bunu illa kamuoyuna ifade etmeleri gerekmiyor. Biz onlarla konuştuğumuz zaman ifade ediyorlar. Parti kime aday gösterirse hepsi o arkadaşımızın arkasında net bir şekilde bir çalışma yürütecek. Şunu düşünün. Bizim İstanbul seçimlerini kazanmak için herhangi bir şekilde kapris, ego vesaire yapmaya şeyimiz yok. Hakkımız yok.
Böyle bir lüksünüz yok.
İstanbul seçimini kazandığınız gün AKP'nin Türkiye'deki iktidarı çok ciddi bir yer almış demektir. Ve Cumhuriyet Halk Partililer İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bir Cumhuriyet Halk Partili oturtmak için ciddi bir mücadele veriyorlar. Ve bu mücadele gittikçe daha da artacak. Seçim sürece girdikçe daha da artacak.
Gürsel Tekin'le aranızda bir problem olduğu söyleniyordu. Aşılabildi mi? Gürsel Tekin İstanbul adayı olursa siz onunla beraber rahat çalışabilir misiniz?
Ben partinin aday olarak göstereceği herkese çok rahat çalışırım. Şu kişi olursa çalışmam, bu kişi olursa çalışmam diye bir refleks doğru değil. Bu sadece benim için değil, ilçe başkanları için de geçerli. Bizim adayımızın arkasında yek vücut çalışma yapmamız lazım.
Peki bir iki tweet okuyayım. Ozan Kuru demiş ki daha düne kadar Atatürkçüydük, ne ara sosyal demokrat olduk. CHP sol mu sağ mı önce ona karar vermeli.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün kurduğu bir sır değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin de Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir sır değil. Cumhuriyet Halk Partililer Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu bir partide bulunmaktan, üye olmaktan ya da oy veriyor olmaktan büyük bir gurur duyarlar.
65'ten beri de ortanın solunda.
Ama 65'ten beri de ortanın solunda olan bir parti Cumhuriyet Halk Partisi. 1970'leri Sosyalist Enternasyonel'e üye olmuş bir parti. Ondan sonraki süreçte de bazen partinin adında sosyal demokrat olmuş bir siyasi gelenekten gelen bir parti. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürkçü olması kadar normal bir şey yoktur. Sosyal demokrat olması kadar da normal bir şey yoktur. Bu iki kavram birbiriyle çelişir kavramlar değildir.
Atatürkçü müsünüz, sosyal demokrat mısınız?
Ben kendimi sosyal demokrat olarak tanımlamayı tercih edenlerdenim. Ama bizim partimizde kendisi Atatürkçü diyen diyebilir. Devrimci diyen, demokrat diyen, sosyal demokrat diyen birçok farklı isimle kendisini adlandırabilen, sıfatla kendisini adlandıran arkadaşlarımız var. Bu sıfatları kendilerine göre bir anlam yükleyip ondan sonra bu şekilde adlandırıyorlar. Atatürkçü diyen bir arkadaşımıza sorduğunuz zaman o evet ben aynı zamanda sosyal demokratım der. Bana sorduğunuz zaman ben sosyal demokratım diyorum ve aynı zamanda Atatürkçüyüm de. Bu onu ikinci plana attığımız ya da ondan haz etmediğimiz anlamına gelmez.
Peki. Bir dakika sonra reklama gideceğiz. Bir tane daha soru sorayım. Ercan Gümüş, Maltepe ve Kartal ilçelerinin doktor sıfatlı başkanlarınız örgütünüzle çatışmakta, doktorlarla çalışmaya devam edecek misiniz?
<laughs> Bizim tabii doktorlarla mesleki olarak bir problemimiz yok ya da başka bir meslek grubuyla bir problemimiz yok. Kartal'da ve Maltepe'de belediye başkanlarımızın örgütle çatışıyor olduğu bilgisi de çok doğru değil. Dönem dönem sorunlar olabilir ama bu sorunlar örgüt içi sorunlardır. Örgüt içi sorunları biz kendi aramızda hallederiz.
Numan Elmas da CHP İstanbul almadan iktidar olamaz demiş. Ömer Faruk Akan, yerel ve genel seçim fark etmez. Bu ülkede tüm seçimler siyasi tercihler ve lider farkına göre seçmen oy kullanır diyor. Dolayısıyla reklama gitmeden önce şunu son kez sorayım. Kim olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü onun arkasında çalışacak.
Evet.
Ve çünkü hedef olarak bu seçimi görüyorsunuz. Ondan sonra çünkü muhtemelen bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak.
Evet.
Belki bir referandum olacak, bir anayasa referandumu olacak.
Tabii.
Önemli bir sürece giriyoruz.
Yani aslında 4 tane seçim olacak belki önümüzdeki dönemde, referandum dahil. Ama tek seçim var. O seçim de bu yerel seçimler. Dolayısıyla bu yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü bir yandan kimin aday olduğunu belirleyecek, sonra da o adayın arkasında duracak.
Evet, biraz şuna benziyor galiba. Fenerbahçe'nin de 3-2 tur geçmesi gerekiyor final oynaması için ama önce Lazio'yu geç.
Ama önce önümüzdeki maçı kazanmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Peki kısa bir reklama gidiyoruz, hemen döneceğiz efendim.